Yalnızlık ve tek başına olmak farklı şeylerdir. Çevrenizde hep sosyal yüzlerle iletişim kuruluyorsa ve candan mesajlarla sizin canınıza ulaşılamıyorsa kendinizi yalnız hissedersiniz. Tek başına olmak ve yalnız olmak ayrı ayrı şeylerdir. Diğer insanlarla beraber olduğunuz zaman tek başına değilsiniz. Ama bu yalnız olmadığınız anlamına gelmez. Bazı insanlar evliliklerinde bile yalnızlık içindedir. Charles Finn. Söylemediklerimi işitin lütfen. Bana aldanmayın. Yüzüm bir maskedir, sizi aldatmasın. Binlerce maskem var, çıkarmaya korktuğum ve hiçbiri ben değilim. Olmadığımı göstermek ikinci doğam oldu. Kendinden emin biri dersiniz. Sanki güllük gülistanlık benim için her şey. Adım güven belirtir ve oyunun adı ağırbaşlılıktır. İçimde ve dışımda denizler sakin. Her şeyin kumandanı ben. Kimseye gereksinme duymayan ben. Fakat inanmayın bana. Lütfen. Her şey dışta düzgün ve cilalı, hiç yıpranmayan, her zaman saklayan o maske. Altta ne güven ne de rahatlık. Altta karışıklık, korku ve yalnızlık içinde bocalayan gerçek ben. Ama saklarım bu gerçeği savunuculukla. Kimsenin bilmesini istemem. Zayıf taraflarımı düşündükçe titrer ve sararırım. Ve başkaları görürse iç dünyamı, gerçek ben ve yalnızlığımı, işte maskelerimi onun için takarım. Onun için arkalarına saklanacak maskeler yaratırım. Onlar gösterişte kullanabileceğim parlatılmış yüzlerim. Beni korur bakan gözlerden. Beni olduğum gibi kabul edecek, sevecek bakışlar bulamazsam solacak, kuruyacak gerçek ben. Ve ben bunu biliyorum. Beni kendi maskelerimden kurtaracak, kurduğum hapishaneden kaçıracak, diktiğim engellerden aşıracak, beni seven, beni anlayan bakışlar olacak. Bana sen değerlisin diyecek, maskesizken daha bir insansın, daha yakın, daha bir dostsun diyecek bir bakışa, beni gören bir bakışa muhtacım. Benim yanıma sokulman kolay olmayacaktır, uyarırım seni dost. Uzun yıllar kendini yetersiz hissetmiş ben. Sana kendini kolayca açamayacaktır. Bütün gücümle tutunacağım maskelerime. Ne kadar sokursan yakınıma, o denli şiddette geri iteceğim seni. Kim olduğumu merak ediyor musun? Hiç merak etme. Ben çevrendeki her erkek ve kadınım. Maske takan her insanım.
Unutmayın, yaşam anlamını canda bulur. Her şey anlamını içteki o size özgü kaynakta bulur. Yaşamınız anlamlıysa bu size coşku verir. Anlamlı bulduğunuz işi şevkle yaparsınız. Yaşamda anlamını bulan zorluğu memnuniyetle göğüslersiniz ve şikayet etmezsiniz.